Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte baştan bir hesap açıyoruz. Yani bugün yeni bir hesap açacağız ve en baştan yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Yeni oyuncu diyorum. Ne kadar çok para biriktirirsek ikinci hesabım olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Belki ikinci hesabımı yaparım. Fazla para biriktirirsek. Kabul etmedi ama devam et dedim. Siz de bu şekilde e, hesabınızı geliştirebilirsiniz bu videodan bakarak. İlk önce karakterimizi yapalım. Daha yüklenmedi. Benim yüzüm açık olduğu için ben bunu takacağım. Saç bunu takacağım. Şapka takmayacağım. Bunu takıyorum. Gözlüğü çıkarıyorum. Ve çanta takmayacağım arkadaşlar. Adım ne olsun? Cısı yapacağım. Misafir, misafir olarak oynayacağım arkadaşlar. Siz en baştan başlıyorsanız eğer ah, konuşamadım. Siz eğer P K X D'ye en baştan başlıyorsanız ilk defa bir P K X D hesabı oluşturacaksınız. Kaydol ve oyna deyin. Çünkü hesabınız kaybolmasın. Benim zaten bir hesabım olduğu için misafir olarak oyna diyeceğim. Eğer güzel geliştirebilirsek belki ikinci hesabımı yaparsak hesabımı kaydederim. Evet, devam ediyoruz. Evet, bize oyunu öğretiyor biraz. Şimdi şöyle evimizi de beğenelim. Adımız Cisa. Evinde bir beğeni al. Ben attım. Kendime kendi beğenimi attım. <laughs> Şu anda bir seviyeyiz. Seviye şeylerine bakacağım. Bir dakika. Bu uygulama P K X D'deki gelişimini gösteriyor ve sana e, ne bilmiyorum, ödüller veriyor. Sadık dostlar, sadık dostlar var mı? Yaşam tarzı mı? Evler mi? İstediğin gibi oyun oynayarak topla ve seviye atla. Hmm. Bu güzelmiş. Bunları sevdim.
Evet. Arkadaşlar hadi buradaki görevleri yapalım. İlk elmas olanı yapacağım. Evin üstünde beş mobilya eşyası yerleştir. Tamam, hadi başlayalım. Arkadaşlar artık yeni gelen e, P K X D güncellemesinden sonra yanlış hatırlamıyorsam burada eşyalı geliyor evler. Burada da böyle bir tuvalet geliyor. Ayrıca çok güzel yerleştiriyorlar. Bunların üstüne ay beş bin liramız geldi. Böyle üstüne tıklayarak beş tane yapın. Şu an üç, dört, beş. Biraz daha yapalım, belki olmayabilir. Evet. Güzel. Ama öyle sağlıyorum. Almadan özür dilerim. Evin üstüne beş mobilya eşyası yerleştir. Evet. Yerleştirdik. Şimdi Crazy Run mı oynasak? Sadık Dost dükkanını ziyaret et ve tezgahtaki, tezgahın ardındaki robotla konuş. İlk bunu yapalım, sonra Crazy Run oynarız arkadaşlar. Işınlanabiliyoruz değil mi hesabımız yerine ama? Evet. Işınlanabiliyormuşuz arkadaşlar. Zam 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 dedik. Evet, şimdi robotla konuşalım. Ee, direkt konuştu zaten. Seni bekleyen harika bir hediyem daha var. Bu bir do- dost yuvası. Yakında buradan yeni bir sadık dost doğacak. Bize bir bedava pet veriyor. Ve dört yüz elli liramızı ay dört bin beş yüz liramızı aldık. Konuşamadım direkt. Crazy Run oynayalım şimdi. Ha, çıkartma verdim bize. Teşekkür ederim. Her altın önemli. Şimdi buradan Uğur Böceği Yılbaşı iki bin yirmi. Uğur Böceği güncellemesi daha yeni gitti ama. Bir önceki güncellemeyi de o neyse gitmiş. Oyun bug'a girdi direkt. Şimdi Crazy Run oynamaya gidelim. Vım, vım, vım. Arkadaşlar bu seriyi de beğenirseniz size daha böyle içerikler çekeceğim, değişik değişik. İstediğiniz içerikler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hiç yorum yapmıyorsunuz. Ben çok üzülüyorum. Yorumları okumak çok eğlenceli. İzliyorsunuz, izliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Videolarıma like atmıyorsunuz. Yorum yazmıyorsunuz. Ne olur arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Evet başladık. Crazy Run oynayalım. Bundan da para kazanmak için oynayacağım. Yoksa normalde çıkabilirim hemen. Şuradan. Yok, çıkmak gitmiş. Arkadaşlar çıkmak gitmiş. What? What is this? Buna dümdüz gidiyoruz. Orada burada zıplamamız gerekiyor. Hmm. Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, ellerim ellerinde, tamamlandı diğer. Bu şarkı size gelsin arkadaşlar. Çok seviyorum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok. Çok çok çok. Düştüm. Of ya. Arkadaşlar birinci oldu. Birinci, birinci, birinci. Hmm, ikinciyim ben. Üçüncüymüş. Hmm. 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 Neyse arkadaşlar olsun. Üçüncü aldık. Buna da şükür, buna da şükür çıkalım. Şimdi ödülümüz geliyor. dört bin beş yüz. Bu sefer yanlış söylemedim. Aramıza hoş geldin. Topladık. Çantamızı veriyor. Çanta verecek bir de. Para verseydi daha iyiydi ama. Haftalık günlük görevlere döndük. Ne böyle oldu ya bu? Crazy Fun nereden geliyor tam bilmiyorum, bir dakika. Biliyor, biliyor da olabilirim, bilmiyorum. Bir kere oynamıştım da. Anlamamıştım nereden gittiğini. <laughs> Yanlışlıkla girmiştim. Bundan mı? Bir dakika. Bu abicimizden mi? Değilmiş. Ehe, bu da değil. Ee, ben buna nasıl oynayacağız? Freeze Fun mini oyun. Freeze Fun mini oyun mu? Bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Ben gerçekten yeni katıldım. Benim bir önceki hesabımda bu yoktu. Benim bir önceki hesabımda bu vardı ama bunun mini oyunu yoktu. Sonradan eklendi bu, bu galiba. Doğru hatırlıyorsam. Öyle bir şey çünkü yoktu benim, benim bir önceki hesabımda. Freeze Fun oyunu vardı da. Bir şey yoktu.
Güzel bir yüz var mı ona bakacağım. Güzel bir yüz istiyorum. Tanrım olamaz. Olamaz. Evet. Güzel yüz yok. Aa, anime yüzleri vardı, onlar yok ama. Kız yirmi saattir burada duruyor. Acaba neden bu kız ki? Bir dakika ben gidiyorum. Sürpriz kutuları toplayalım bari arkadaşlar. Ne yapalım? Ha. Buradan aldık. Üç elma. Tamam, şimdi diğerlerini almaya gidiyoruz arkadaşlar. Hızlıca gider misin? Hadi Lara ya. Ha, benim adım şu anda Jisoo. İlk buradakini yapalım. Buradaki biraz zor arkadaşlar. Buraya çok azıcık zıplamanız gerekiyor. Fazla zıplarsanız gidiyor. Ah, ya da çok az zıplarsanız gidiyor. Birazcık sinir bozucu burası. Sinir hastası olanlar buraya sakın oynamasın. Ah. Ya oğlum ya. Evet, çık çık. Ah. Arkadaşlar bayağı zor bir yer, çıkamadım. Hı? Hı? Ah! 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 Evet, evet çıktım. Evet aldım arkadaşlar. sekiz yüz elmas da buradan geldi. Şimdi buradan gidelim. Şuraya gidelim. Nimda'nın olduğu yer ama Nimda kaçmıştı. Orada yoktu Nimda ya. Evet, videomuzun yarım kaldığının bir parçasının şeyi. Ha bir dakika. Arkadaşlar ben az önce buraya gelmiştim ama beni az önce burada çıkarttı. Nasıl oluyor ya? Neyse.
Evet arkadaşlar, Nimda yok. Göle girdim. üç yüz lira verdi. Bir günlük görev tamamla, tamamla, tamamladım. Seviye atladım. Vay canına. Çok acayip bir şey. Süpürge verdi bana. Bir parça mobilya aldım. Bravo babana. Evet, beş yüz lira daha aldım. Yerdeki notumuz. Evet, burada bir yerde bir tane daha var. E ben bunu nasıl alacağım? Ya zıplama şeyim yok. Bir dakika, niye versinler ki zaten, çok saçma. Burada uzun zıplamayla alakalı bir şey yok mu? Dans ederek zıplayabilirim. Mi? Oluyor mu öyle? Alamıyorum. Çok gıcık oldum. Alacağım. Alacağım, bana ne? Benim adım Lara'ysa ben de bunu alacağım. Nerede? Alamadım. Tam buraya geliyor şey. E buradan da yükseğe çıkacak bir şey yok. Boşluk. Boşluktan yukarı çıkamayacağım için. Hmm, buradan. Bu da zıplatmaz ki ya. Of. Neyse başka alalım arkadaşlar. Başka bir yere gidiyoruz. Araba yerinin oraya gidiyoruz arkadaşlar. Orada vardı hatırlıyorsanız bir tane de. Öğretmenim. Burada. Biri az önce öğretmenim dedi galiba. Şurada arkadaşlar. Şurada bir yerde görmemiş olabilirsiniz ama. Bir dakika ya. Niye öğretmenim dedi ya bu? Oyunda öğretmenim diye bir şey var mı? Merhaba öğretmenim. Evet bak, merhaba öğretmenim dedi. Öğretmenimi gördüm ama merhaba görmedim. Bir dakika, ben nereye gidiyorum ya? Beynim yandı. Gidiyoruz. Ariel'in gizemini de çözebiliriz yani. İstiyorsanız yorumlara yazın. Hı, ne aldık? Bu da sekiz yüz elmas var. Ay sekiz yüz elmas mı? Ay ne güzel olurdu arkadaşlar. sekiz yüz lira verdi ama.
Arkadaşlar bunların hiçbirini internetten bakmadım. Kendim buldum ve çok uğraştım. Arkadaşım Lena ile birlikte bayağı uğraştık. Bir kısmını ben buldum, bir kısmını o buldu. Bayağı zordu ama. Kulede bildiğiniz üzere üç tane var. Yok, iki tane var, pardon yanlış söyledim. üç tane olsa daha güzeldi ama. Yok, altı tane sürpriz kutu var, nasıl oluyor? Biri orada, biri orada. üç. Aa, benim yanımda bir dakika. Burada üç tane var. Ha? üç tane aldık galiba biz şu anda. Yok, iki tane aldık yani. Bir. Şurada. Şurada şeyin orada vardı. Şurada. Kalede var bir tane, onu aldık. Bu araba garajını oradan aldık. Buradan aldık. Buradan aldık. Buradan, aa, buradan dört. Buradakini alamadık ama. Dört, tamam, pardon yanlış hatırlıyorum. P K X D yazısının arkasındakini unutmuşum ben. Neyse gidelim. Heh, burada bir tane var. Evet, dört oldu şu ana kadar. Burada da bir tane var. Zıpla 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 hopla. Ay. Hoplayın arkadaşlar, hoplayın. Hoplayın hoplayın arkadaşlar, hoplayın. Çıkamıyorum ama buraya da. Buraya çıkamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada çıkmıyor. Çıkamadım arkadaşlar. Ve huçum. Oh çıktım. Böyle yapabilirsiniz. Böyle kolay çıkılıyor arkadaşlar. Burada üç elmas var. Adminci. Bu elmas sayılarını on yapsak, on beş yapsak olmaz mı admin? Admin beni arasına almıyor. Admin. Admin. Şu elmas sayılarını on yapalım, on beş yapalım, yirmi yapalım. üç çok az, biriktiremiyoruz. Çok pahalı dünya, çok pahalı admin. Nina da buraya gelmiş zaten. Aralarını almıyorlar ben. Diyorum. Kırıldı. Buraya gidiyoruz. Aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. bir T L bile harcamayacağım. bir T L bile harcamayacağım.
Arkadaşlar ne kadar fazla para biriktirebildiğime bakacağım. Şu anda bakayım. bir, iki, üç, dört, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika. Şu ana kadar on bin lira, on bin, beynim yandı galiba. on dokuz bin yedi yüz lira biriktirmişim şu ana kadar. on bin, on dokuz bin yedi yüz lira daha fazla almışım. P K X D'nin verdiğine göre. Arkadaşlar video çok uzun sürdü. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hangi içerikleri istiyorsunuz? Bunun devamı gelecek part ikisi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.